Selamünaleyküm. Aziz ve muhterem misafirler, değerli dostum İlhan Bey, kıymetli ailesi, sektörün kıymetli paydaşları ve şu kıymetli metal yığının daha kıymetli bir sanat eserine dönüşmesinde emek sağlayan kıymetli emekçi kardeşlerimiz, Allah Azze ve Celle şu mübarek cuma gününde, değerli dua anında bizleri böyle bir iklimde karşılaştırdı. Her zaman birbirinizin başarılarına şahit olduğunuz, güzel günlerini desteklediğiniz zamanlarda buluşmayı da daima sizlere ve bizlere de tanık olarak ikram ve ihsan eylesin. Marangozların piridir Hazreti Nuh Aleyhisselam ama dikkatten kaçar. Aynı zamanda gemicilerin de piridir. Çünkü malum Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın yaptığı gemi, değerli dostum İlhan Bey'in bu güzel gemisi gibidir. Bu gemimiz on yedi nokta doksan metre uzunluğunda, Nuh Aleyhisselam'ınki iki yüz dört metre uzunluğundaydı. Bu gemimiz on yedi metre genişliğinde, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisi otuz dört metre genişliğindeydi. Bu gemimiz dokuz metre derinliğinde, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisi yirmi metre derinliğinde ve üç katlıydı. Gemi inşa ettiği zaman bütün tedbirlerini yaptıktan, planlarını icra ettikten sonra geriye tek bir şey kaldı. Bismillah deyip denizlere doğru yol almasını hazırlamak. Ama Allahu Teala bütün teknik altyapıda kendisine fırsatları, teknikleri, zaten bütün kainatta bulunan her eser Allah Azze ve Celle'nin muhteşem yaratıcılığının, bilgeliğinin, kudretinin ve azametinin birer yansıması olarak biz kullara ilham olur. O yarattığı muhteşem eserlerin kalitesiyle bizler gemiler, uçaklar ve diğer eserleri inşa ederiz. Yaratıcı mutlak olarak bilgeliğiyle takdir eder, bütün kainatı müze gibi önümüze sürer. Bizler de ondan ilham alarak üretimde bulunuruz. Nuh Aleyhisselam gemiyi bitirdiğinde de Allahu Teala Hud suresinde dedi ki, ey Nuh, gemin bitti ama bir şey eksik. Nedir o eksik olan? Benim adımla beraber indireceksin. Bismillahi mecraha ve mursaha inne rabbi legafurur rahim. Bu gemi ancak senin adınla beraber hareket eder ey Allah'ım. Sen gafursun ve rahimsin dedi. Bizler de güneşin altında yorgunluğunuz ve yoğunluğunuz içerisinde kıymetli vakitlerinizi işgal etmeden tenezzül ederseniz hem bir dostluk hakkı hem de emekçilerin bir hakkı olarak bu mübarek cuma zamanı içerisinde dua ile yolculuğa çıkmasına, yolculuğa inmesine, denize akmasına vesile olmaya gayret edelim inşallah. Amin.
Önce bir nazar dualarını okuyalım tabii. Hem gemimiz için, hem kıymetli iştirakçılar için, hem de gece gündüzü değerli tersane yöneticimizin de biraz önce buyurduğu gibi kısa sürede tamamladıkları için bir nazar duasını okuyalım önce. Eûzü bi kelimatillahi tammati min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lamme. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semî'ul alim. Allah nazardan, yalandan, hasetten, büyüden gemimizi de, sizleri de, hepinizi de muhafaza eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey yücelerden yüce ve tüm noksanlıklardan münezzeh olan şefkatin sahibi Yüce Allah'ımız, bizi burada böyle güzel bir zaman diliminde buluşturdun. Böyle güzel zaman dilimlerinin çokluğuyla kavuşturmayı nasip eyle. Elif Bayrak isimli bu gemimizi kısa süre içerisinde birçok alandaki teknik altyapılarıyla, tedbirleriyle kardeşlerimiz kontrol etti, hazırladı, süsledi, püsledi. Artık sahilden denize indirmek için hazır oldular. Kazasız, belasız, hasetsiz, nazarsız, planladıklarının isabet ettiği şekilde denize indirmelerini nasip eyle ya Rabbi. Denizin sakinliğini, muhataplarının insafını, çalışanlarının sağlık ve sıhhatini daim eyle ya Rabbi. Görünür görünmez kazadan, her türlü endişe ve tasadan, endişe ettikleri korkulardan onları muhafaza eyle ya Rabbi. Başta Elif Bayrak gemimiz olmak üzere önceki tüm gemilerimizle beraber tersanemizde bulunan bütün icra edilmiş olan bütün eserlerimizin hepsinin yolculuklarını Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicret ederken Kabe'nin de kapısında yazan duasındaki bereketle sen koru, kolla, rotalarını çiz, kaptanlarının basiretini aç, çalışanlarının iştiyakını daim eyle, menzillerini mübarek eyle. Çıktıkları zaman güven ve emniyet ile çıkmalarını, varacakları zaman güven ve emniyet ile varmalarını nasip eyle. Buradan ayrıldıklarında geride bıraktıkları çoluklarına, çocuklarına güven ve emniyet içerisinde kavuşmaları da nasip eyle. Gerek ailenin hesaplarına, gerek işletmenin planlarına, gerek bölgenin kalkınmasına, gerek ülkemizin ekonomisine, gerek insanlığın faydasına nice hizmetler sunmasını nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin ya mucibes sailin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için uzaktan yakından bu güzel günümüze, anlamlı zaman dilimimize değerli dostum İlhan Bey'in davetini iştirak ederek burada bulunan bütün siz değerli katılımcıların, göçmüşlerinin kabrinin nur, menzilinin cennet olmasına, Allah rızasına El Fatiha.